Şöyle görüntüsü. Bugün Tada'nın zeytinyağlı mercimekli enginarını deneyeceğim. Şimdi normalde enginar severim, mercimek de severim ama bu ikisini bir arada hiç tüketmedim. Tadı nasıldır bilemeyeceğim. Bu arada içerisinde şeker yok. O yüzden de açıkçası daha rahat tercih ettim. Bu aralar ne yazık ki diyetteyim. Şimdi bakalım tadı nasıl. Yine açamadım ya. Ben bu açma işini halletmiştim diğerinde. Açtım. <laughs> Şöyle. Boyut fena değil. Şöyle görüntüsü. Yani tabii ki görüntüsü wow durmuyor konservede olduğu için. Ben tadına önem vereceğim. Görüntüden hiç puan kırmıyorum bu arada. Enginarı güzel pişmiş. Mercimeği de öyle. Zaten tane tane. Tadı güzel. Böyle birazcık ne bileyim içinde dereotu, maydanoz falan da olsun isterdim. Şu garnitürleri bir tık daha fazla olsaydı keşke. Onun dışında güzel bence, yenir bu. yedi veriyorum. Enginar seviyorsanız, bu arada ekşiliği de var, limonu da var ama yani isteyen bir tık daha sıkabilir bile. Ama bu haliyle güzel, gayet beğendim.